Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Elimde böyle e, değişik bir renk yazma var. Yazmanın rengini hemen söylemek istiyorum. Etiketinde pişmiş ayva yazıyordu. Pişmiş ayva, evet, yani gerçekten de tam bir pişmiş ayva rengi diyebiliriz. Hemen rengini söylemem gerekirse, evet, rengi yüz on bir numaraymış arkadaşlar. Hemen yazalım şöyle. Evet, yüz on bir numara. Altın Başak, aynısından bir tane daha vardı bakın. Ee, böyle kalemle yazıyorum, silinmiyor. Güzel oluyor. Bu kalemleri tavsiye ederim. C D'lerin üstlerine falan, camlara, bardaklara yazılıyormuş. Bakın burada zaten nerelerde kullanıldığı yazıyor. Evet, bunu kullanacağım. Bir de bunu kullanacağım. üç yüz yetmiş beş. Ee, ikisi de Altın Başak. Tığlamamı göstermek istiyorum. Tığlamam iki zincirle. Oya sandığım tığlama yazarak benim nasıl tığladığımı öğrenebilirsiniz. Yazmamda her zamanki gibi Cenk marka. Tığ olarak yine yirmi bir numara tığımı kullanacağım. Evet, şimdi hep beraber oyamızın yapımına geçelim. Siz de kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bildirim zilini aktif hale getirdiğinizde de yüklediğim bütün videolardan haber alırsınız. Evet, ipimi sardım ve yazmamı toplayıp geliyorum. Evet, oyamıza başlamadan hemen oyanın püf noktasını söylüyorum. İpinizi örmeden önce gerdiriyorsunuz. Ben bunu bütün oyalarda yapmıyorum ama bazı oyalar bunu çok istiyor. İpi gerdirdiğinizde ip bir tık daha inceliyor arkadaşlar. Bu oya biraz böyle çok, nasıl anlatayım, böyle bir arada bir oya olduğu için ipi gerdirmediğinizde böyle ortaya hiç model güzel çıkmıyor. Model görünmüyor daha doğrusu. Ama ipi gerdirdiğinizde, ip inceldiğinde bir tık daha oya e, güzel duruyor. İsterseniz siz de bir deneyin. Ben denedim. E, denedim, öyle konuşuyorum. İpi gerdirin. <laughs> Beni dinleyin. Evet. Görmüş olduğunuz gibi ipimi tığıma sabitledim. Şöyle tığ battımdan giriyorum. bir, iki, üç zincir çektim. İsterseniz iki de çekebilirsiniz. Ben üçü daha uygun gördüm. bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki tığ battıya kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Sıradakine kapatıyorum. Bunu başta istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Bana şu anda bu kadar yeterli. Bir defa doladım tığıma. Sıradaki tığ battısına giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıkarak buraya bakın yuva oluşturdum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Buraya kapatıyorum.
Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Aynı yuvaya kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Aynı yere kapatıyorum. Aslında demek istediğim şey tam olarak burada kendini gösteriyor. İpi gerdirmediğinizde buradaki sekiz zincirler inanın hiç görünmüyor ve gerdirdiğiniz halde de sıkı çekmelisiniz. Kısaca şöyle de söyleyebilirim, genel bir konuşma olsun. Bütün böyle zincirli oyalarda ipi gerdirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani gerdirdiğinizde daha güzel oluyor. Gerdirmeden ve gerdirerek deneyin, ne demek istediğimi anlayacaksınız. beş, altı, yedi, beş. Konuşurken aklım karıştı. Burada dört tane zincir çekeceğim şimdi. Biri çektim, iki, üç, dört. dört zincir çektim. üç defa sekiz zincir çekip kapattıktan sonra dört zincir çektim. Oyamın tersini çevirdim ve ilk yuvamın içinden kapatıyorum bakın. on zincir çektim ve ortadakine batmadan sondakine batıp kapatıyorum. iki zincir çekip ön yüzü çeviriyorum. Şimdi iki zincirimi buradaki zincire kapatıyorum. bir, iki zincir çektim, yine kapattım. iki, iki zincir çektim, kapattım. üç, iki zincir çektim, kapattım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on defa iki zincir çekip kapatarak bu tırtırlı, tırtıklı yapıyı oluşturdum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Yine bakın bu yuvaya kapatıyorum. Sonrasında bir de aynı tığ battısına kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çekip yan tarafa geçiyorum. bir, iki, üç zincir çekip yan tarafa geçiyorum. Bu işlemi istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Yani istediğiniz sıklığı verebilirsiniz. Ben şimdi altı tane yapacağım. üç oldu. dört, beş, ve altı. Şimdi arkadaşlar bir tane daha göstereyim. Bir defa doluyorum. Yandaki tığ battısına giriyorum. bir, iki, üç seferde çıkardım. sekiz tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yuvama girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yuvama girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, sekiz. Yuvama girdim, kapattım. üç tane oluyor. Şimdi dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Çevirdim arkayı. Şöyle ilkine battım, kapattım. on tane zincir çektim. Baştakine kapatıyorum. Ortadaki boş kalıyor. iki zincir çekip ön yüzü çeviriyoruz. Şimdi iki zincirimi kapatıyorum. on defa iki zincir çekip kapatacağız. Birinciyi yaptım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane de zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on zincirimi yine bakın aynı yuvanın içine giriyorum. Kapatıyorum. Bir de aynı tığ battısına giriyorum. Kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çekip yan tarafa kapatıyorum. İki tane gösterdim. Yeterli diye düşünüyorum. Anlamadığınız bir yer olursa videoyu geri sarıp tekrardan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi üst kısmı çok daha kolay olacak. Bakın böyle. Alt kısım bu şekilde. Şimdi hemen bir tanesinin üst kısmını yapalım. Evet, diğer rengimi aldım, tığıma sabitledim.
Şöyle bakın, buradan giriyorum. Fıstık yapacağım tek. Kapattım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Şimdi ben bu ipi fıstığımın içine saklıyorum. İsterseniz saklamayın. Şöyle zincirimi orta parmağımın üzerine aldım, tuttum. İpimi çok hafif uzattım. Zincirin altından giriyorum, ipimi alıyorum. Bir tane zincir çekiyorum, uzatıyorum. İki tane ilmek oldu. Altından girdim, ipimi aldım. Bir zincir çektim, uzattım, üç oldu. Bu şekilde dört ilmekler topluyoruz. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, yukarı doğru kaydırdım. on üç, on dört, on beş, on altı tane ilmek topladım. Tığımın başına doladım. Hepsinden birden çıkardım. Hepsinden çıktı çünkü e, sımsıkı yapmamıştım. Yine aynı yere battım, kapattım. Bir zincir çekip kesiyoruz. Evet bakın. Şöyle yukarı doğru da kaydıralım, başa doğru. Şimdi ben bunu devam ettireceğim. Birkaç tane, dört tane falan yapıp ütüleyip size öyle göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, fıstıklarımın her biri aynı olmasa da en güzeli şu oldu. E, oyamız böyle oluyor bakın. Bence çok güzel. E, çok da kibar oldu diye düşünüyorum. Böyle bir yazmaya, böyle bir oya çok şık olur. Renk uyumunu zaten söylememe gerek yok. Çok da renk uydurmadım. Bir tanesi yazmanın kendi rengi. Üstüne de tabii ki de e, açık bir renk, mümkünse krem gider, beyaz gider. E, yani buna böyle rengarenk yapılır mıydı bilmiyorum ama böyle tek renkte çok daha güzel oldu. Eğer derseniz ki ben fıstık yapmayı bilmiyorum, ben fıstık yapmak istemiyorum, e, fıstığı beğenmiyorum. O zaman e, buralara üç defa yedi zincir çekip kapatıp üç yapraklı bir çiçek de yapabilirsiniz. Ya da farklı şeyler de deneyebilirsiniz. Ben böyle tek fıstıkları oyalarda çok beğeniyorum. Uzaktan bakınca eminim ki bir inci boncuk gibi duruyordur. Yakından bile öyle duruyor. Zaten ben de fıstık oyalarını da çok seviyorum arkadaşlar. Oyamız böyleydi, güzeldi. Başta söylediğim püf noktayı unutmayın lütfen. E, bence bu oyanın en önemli dikkat edilmesi gereken yeri orasıydı. E, mutlaka onu uygulayarak yapın. Evet, böyleydi arkadaşlar. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Hepinizden birer yorum, birer beğeni mutlaka bekliyorum.
E, yapacakları da şimdiden kolay gelsin. Bunu <laughs> söylemiştim sanki. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.